Hocam, diş dolgusu abdesti engeller mi veya diş kaplaması?
Genellikle bu gibi soruları işte Şafii mezhebini taklit edelim veya falan mezhebi taklit edelim. Onun sebebi de e, abdestte ağzın iç tarafını yıkamak farz değil. Ama gusülde ise, gusül abdestinde ise ağzın iç kısmını yıkamak farzdır Hanefi mezhebine göre. İşte dolgu olduğu zaman veyahut da işte e, kaplama olduğu zaman e, kaplamanın altına veya dolgunun altına su ulaşamayacağından dolayı Hanefi mezhebine göre gusül olmayacağı söyleniyor. O yüzden Şafii mezhebine göre ağzın içini yıkamak gusülde farz değildir. O yüzden sen abdestte veya gusülde Şafii taklit. Aslına bakılırsa buna gerek yoktur. Eğer kişi keyfi olarak değil de gerçekten ihtiyaç olduğundan dolayı, yani yapılması gerekliliğinden dolayı dolgu yaptırırsa veya kaplama yaptırırsa, keyfi tabirini kullanıyorum çünkü Anadolu'da bazı yörelerde altın diş kaplama olarak e, keyfi olarak, yani sadece güzellik olsun diye, işte insan güldüğü zaman gözüksün diye e, dişlerinden belli bir kısımlarını kaplama, e, kaplama olarak altın kaplatıyorlardı. Bu keyfi. Bu şekilde yaptırılması zaten caiz de değildir. E, bu kişinin guslüne de bu manidir. Çünkü keyfidir. Ama yok, hastalıktan dolayı, yani dişinde arıza var, kaplanması gerekir veya dolgu yapılması gerekirse Hanefi fıkhında bunda hiçbir problem yoktur. Onun içini zaten yıkamak farz değildir. Ki fıkıhta cebire meselesi vardır. Yani insanın e, vücudunda suyun ulaşması durumunda, yıkanması durumunda veya açılması durumunda zarar verecek bir, zarar verecek bir hastalık olsa, bir sargı olsa onun altını yıkamak farz değildir. Hatta ve hatta üzerindeki e, cebireye, yani beze mesh etmenin bile gerekli olmadığını söyleyen alimlerimiz vardır. O yüzden e, dolgu meselesi olsun veya diş kaplama meselesi olsun, üzerine basa basa söylüyoruz. Eğer keyfiyetten dolayı yapılmamışsa Hanefi fıkhına göre hiçbir sıkıntı yoktur. Şu veya bu mezhebi taklit etmeye gerek yoktur.